Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Play Together'a yeni gelen güncellemeye bakacağız ve şimdi yeni gelen kıyafetlere bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kıyafetler var ama benim tipim şarkı. Bunları alacağım arkadaşlar. Sonra news'e bakarım. Evet. Çok garip oldu. Evet. Şu an e, fanımız gibi aynı giyinmeye çalışıyorum. Evet, farklı dildeymiş galiba. Evet. Tatlı oldu. Evet. Evet arkadaşlar, çok garip oldu. Ama bence güzel oldu da. Evet. E, şimdi burada news'e bakınca yeni şeyler geldi. Yeni e, pas geldi. New costume update ve yeni balık tutma ağı var. Yeni saçlar ve e, bu kadar arkadaşlar. Evet. Şimdi yeni yere gidelim. Evet. Girelim. Evet arkadaşlar, bak e, hastaneyle bu hal açılmış. Ben de bak bakacağım. Evet. Evet. Friendly. Evet arkadaşlar, bir tane daha ponçik geldi. Nereye geldi? Evet, şimdi kastı. Aa, buraları güzelmiş. Evet. Bakın, müdür oldum. Dans ediyorum. Evet. Merak ettim ben City Hall'ı. Burada Friend diye biri var, garip. Evet, buradan giriliyor. Evet, diğeri nerede? Heh. Burası da neresi? Evet, girilmiyor. Aa. Hmm. Oh my god. What is that? Evet. Burada bir toplantımız var. Oh my. Oh my god. Evet.
Evet arkadaşlar. Gidelim. Brlap. Evet. Şimdi kim binerse o takip şey yapalım. Aa, Nehir bindi. Aa, onun da arabası varmış. Evet. Nerede? Nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden arıyorum. Restoran açıldı sanmıştım. Ama meğer açılmamış.
One eternity later.
Evet, buradan. Evet. Bu neydi ya? Evet, hastaneye gidiyor. Evet, ponçikler var. Nehirle Timi var. B F F Timi. What? Evet. Asansör mü? Ne? Aa, ponçikler nerede? Geç kız gel. Oo, jacuzzi. Jacuzzi yapıyorum. <laughs> Evet. Burada hastane yatağı var. Bum bum. Evet. Burada bebek var. Bebek o. Evet. Biri anne olsun. Bebeğe dönüşüyorum çünkü. Bum bum. Bum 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 bum. Bum bum bum. Be bebeğim, be bebeğim. I am Bebeto. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar. B F F Timi. Evet. Burası vardı. Evet, şimdi biraz oyun oynayalım.
Evet, şimdi play group oynayayım. Evet. <laughs> Yeni oyunlar. Havuz pateninde çok iyi olduğum için umarım kaybetmem. Ama bu kadar da şey değil ki. Hı. Zor. Aslan kaç para para pul. Ben bunun olacağını beklemiyordum. İlerle ilerle ilerle. Koş. Koş kız. Aslan kaç para para pul. Evet. Bir kavga oldu. Yine de. Hadi hadi hadi. Bunu kabul etmeliyim. İşte bunu kötüyüm. Ah. Hadi yaparsın. Tamam, B F F mi? Kazandı. Nehir de kazansın. Ben de kazanayım. İttirmeyin. Finish. Tamam. Yeah yeah. İyi bacağım. Gokuwa G P S. Ve çok korkuyorum. Red light, green light. on beş kişi kazandı. Keşke öldüğümde yeniden bir parayla hayata gelebilirsin. Gelsem. Yani. Kız gitti mi? Ne? <gasps> Kız gitti. Red light. Oh. Kız bilerek elendi ya. Şimdi buraya gidiyoruz. Evet, bizimkiler yapsın. üç, iki, bir. yedi, sekiz. yüz on bir. Umarım ponçikler gelmiştir. So let's go. Hayır. Yoklar. Hayır. Of, çok kötü zombi yanımda çıktı. Kaç kaç aslan kaç para para pom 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 aslan kaç para para pom. Ne yaptım ya? <laughs> Maske gidiyorum. Yakalama. Aslan kaç para para aslan kaç para para aslan kaç para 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 aslan kaç para para. Bu kadar yanımda geldi. Gitti. Kötü bir şey olma, kötü bir şey olma. <gasps> Benim oraya gitmem imkansız. Evet. Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ters düz takla, düşmanı hakla, boş boş durma. Videomu like'la.